Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Ha. Hoş geldin, hoş geldin. Ee, hayır olsun. Nedir bu yüzündeki hüzün?
Hayvanlarım hasta. Huzursuz muhterem. Baytar çağırdım. Bir hastalıkları yok dedi. Çare bulamadı.
Ee, ne oldu, nesi var ki hayvanların?
Sütü kesildi muhterem. Onca dağ, bayır gezdik. Keyifleri yok. Ne çayırlar gördüler, bir lokma ot dahi yemediler.
Ee, onlara da hüzün çöktü desene. Bütün bu bozkıra bir hüzün çöktü desene. Dağ taş üzülmüş. Akan su üzülmüş.
Neyin hüznüdür bu muhterem?
Ne zaman bir haksızlık olsa dağ taş böyle kara kesilir. Topraktan sudan bereket çekilir. Ekmekten aştan lezzet çekilir. İnsan, insan insandan niye kıyar böyle bilmem ki. Neden birbirine can olmak varken cellat olur? Neden kötülük eder?
Yol boyu yürüdüm. Bunu düşündüm. Ama bir cevap alamadım.
Tavanı gerçek sananlar gökyüzünü inkar ediyorlar. Yeri de bu yüzden başkalarına dar ediyorlar.
İnsan başını kaldırıp hiç mi bakmaz koca gökyüzüne? Hiç mi görmez güneşi yıldızı?
Hı. Görür. Görür ama onun da hünerini hep başkalarına verir. Asıl sahibine vermez. Güneşi yaradandan değil, güneşten bilir mahareti. Yıldızı yaradandan değil, yıldızdan bilir mahareti.
Hüneri başkasından bilmek ahmaklık değil mi muhterem?
Gönlü ışık almayanın gözünü hep kara gördüm. Gözünü karartmış. Hilkatin özünden nasibine sırt dönmüş. Ama merak etme, üzülme. Hayvanların da alışacak. İyileşecek onlar da, üzülme.
Oo. Hadi kızım.
Tuttum seni. Attım içeri.